Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz, iyi olursan çok kendimi iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Bugün genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onundur. Ve niyetinizi tutun, herkese açabilirsin. Büyük, küçük, anne, baba herkes için geçerlidir. Herkes için de yani bakabilirsiniz. Bunun devamını görmek istiyorsun. Karışık falcı anne karışık fallardan bulabilirsiniz. Ve Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim sizinle olsun canım. Kendinize iyi bakın. Abone olsan bir parapol vermezsiniz. Sadece alma verme dengesi için. Şimdi hemen bakıyorum fincanınıza. Size de göstereyim canım. Siz de fincanınızı görün. Ama valla tabağımız, tablimiz delikti. Affedersiniz. Suyu hepsi gitti. Kuru kaldı hemen. Döküldü zaten. Bak gösteriyorum size. İçini de siz de görün. Yorumlayacağız böyle birlikte. <clears throat> Sıkıntınız kapının ağzından görüyorsun. Ha dökmek üzere döküyorsunuz canım. Bak dökülüyor. Yani bu sıkıntıyı dökeceksin. Kafan çok karışık. Büyük bir kapınız var. Hayırlı bir kapıdır. Allah izin verirsen bu kapıda istediğin neyse yani bulabilirsin. İş hakkından yani aşk hakkından bu neyse aklından, kafandan, yüreğinden yani olur açıktır. Herkese geçerli biliyorsun, size uyanın, sadece uyanın alın. Bir hastanız var. Allah selamet etsin. Hasta sanki kapının ağzından hastaneye gidecek. Biraz rahatsızdır. Ama genç biridir, yaşlı değil, geçerli değil fazla. Yani bu geçer fazla şey değil yani sıkıntılı bir hastalık değil. Hemen geri gelir. Ya bir serum ya bir şey zehirlenmiş vesaire. Bir düğün var. Gelin hazırdır. Orada bekliyor. Damat da yanında duruyor canım. Bu kişinin yanında duruyor. Bir de çok yakışıklı bir erkek, bıyıklı bir erkek sizi seviyor. Bu bıyıklı erkeğin isminden B harfi olan biridir. Çok yakışıklı, çok delikanlı, çok cömert bir insandır. Sadece günahı onu sizi sevmektir. Siz de sanki aranızdan bir sorun olmuş, birbirinizden vazgeçmişsiniz. O vazgeçmemiş, sen vazgeçmişsin, arkanı döndürmüşsün. Hakkını kimseye yedirmez, kimsenin de hakkını yemez bir kişidir. Çok iyi yürekli, pişman olsanız, siz bir ona dönsen çok iyi olur. Çünkü sen de acı çekiyorsun, ağlıyorsun, sızlıyorsun. Aile etrafından sana teselli veriyor. Bu kişiyle ya nişanlanmışsın, nişanlından vazgeçmişsin, ya artık sorun ne olmuşsa bir şeyler aranızdan olmuş canım.
Bir de biri sanki seni bekliyor. Bir şey sana almış da küçük bir şeydir elindedir. Bu erkek de gözleri renklidir. Saçlar gür, düzdür. Böyle bazı zamanlarda hava vurduğu zaman alnına geliyor. İsminden K harfi olan bir erkek. K harfi ve M harfi olan bir erkektir. Ya su isminden ya isminden olan biri. Yani sizi çok seviyor, sizi bekliyor canım. Bir yerden bekliyor. Bir hedefiniz var, bir yolunuz var. Bu uzun yolculuktur. Sanki bu yolculuk oradan bir iş yaparsın, bir iş seyahatıdır. Neye gidiyorsunuz? Bir yere gidiyorsunuz canım. Deveniz yüklü size gelecek, hayatınıza girecek bu deve. Biri gelip gidiyor, gözleri senin üstünden başka kimseyi görmüyor. Bu kişi biraz yaşı büyük ama iyi bir insan. Nasıl yaşı bir iki yaş fazla senden değil. 10 yaş en az büyüktür. Ama çok iyi yüreklidir. Artık yüreğine göre davran sen de canım. Demeyelim yani keyfin nasıl istiyorsan öyle yapacaksın canım. Bir yerden senle sevdiğin kişi sanki sen köyde yaşıyorsun. Sevdiğin kişi de oradan çalışmaya gelmiş. O çalışmadan gelmişken ikiniz birbirinizden buluşuyorsunuz ve birlikte aşık oluyorsun. Tesadüfler yolun üstünden tanıyorsunuz bu kişiyi. Tanıyacaksın, tanışacaksınız. Birlikte aşkın olacak, seni çok sevecek, siz de seveceksiniz. Artık ondan itibaren ne olacak hayatınızda bilmiyorum. Yani ayrı bir şeyler olacaksa her 10 gün ruh bedenimiz değişiyor. Bunu bilmiyoruz ne olacak. Bakalım ne olacak. Yani bir bakalım canım, biri kazanmış genç biridir. Üniversiteyi kazanıyor. Artık istediğin yeri tutuyor. Yani istediğin hangisi ise bunun isminden diyeyim sana, D ile O harfi olan bir kızdır. Yani sonunda bu üniversite sınavını istediğin gibi istediğin kariyere geçebiliyor ve kazanıyor. Bu neyse kazanıyor yani. Kazanacak artık nerede okuyacak. Bir kişidir o kadar rahatsız da onu sevdiğin kişidir. Eşi olabilir ama bu eşe aşık olmuş ve sevmiş onu. O da sevmiş, bir rahatsızlık başlamış onda. Yani doktora götürecek, sırtına almış. Artık ikinci kattadır, nerededir? Sırtına alıp götürüyor. Allah selamet versin, ya da köyde yaşıyor. Çünkü sırtına almış bunu. Arabaya koyacak. Gençtir, fazla yaşlı değil. Ama hamiledir, doğum yapacak. Ama hastadır. Ama hangisidir pek bilemiyorum.
Bir yerden kaç tane dosyaların çıkmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane hakkından dosyalar açılmış mahkeme. Yani devlet tarafından cezalar çıkmış. 11 tane. Yani sen çıldırıyorsun, diyorsun ki ben ne yapayım, bu nedir? Başıma gelen kaldıramıyorum. Çünkü bir türlü ceza işlemeden günahsız biriyim. Ben kalkıp bunlar hepsi iftira üstüme gelmişler. Bunların mahkemesi olacak. Korkmana gerek yok. Küçük küçük temizlere memizlere gidecek ama ceza yemeyeceksin. Çünkü iftiraya kurbansın. Bu ceza olmayacak. Allah izin verirse. Biri sana yalvarıyor, bir bayandır sanki hata yapmış, pişmandır hatanızdan. Bu sefer bir bayan. Yani gene bir araya gelelim, birlikte olalım, birlikte. Baktı sen herkesten iyi yürekli, iyi yürekli de çıktın. Onun için bir kişidir var yemezdir, ne kadar malı da olsun hep diyecek yoktur. Bunun parası var, bunun parası var, paramız yok. Olsaydı bunu yapardın, şunu yapardık. Hep öyle konuşuyor. Halbuki zengin. Kusura bakmayın biraz su içtim de. Bir de bir üstünüzden titriyor. İki çocuğu var. Bir erkek çocuğu, bir kız çocuğu. İkisinin hürmetini düşünüyor. İkisinin geleceğini düşünüyor. İkisine olacak çok düşünüyor. Yani üzülüyor onlara. Bir kızı var, bir erkek çocuğu var. İkisi kendin başına yani kız biraz şımarıklık yapıyor. Bildiğini okuyor. Anası da çok üzülüyor. Çok ağlıyor. Erkek kardeşini de ezdiriyor bayağı. Yani üstüne gidiyor, laflar söylüyor, onu kırıyor gibi bir durum oluyor. Bir kadın bir erkek sinsi gibi duruyor. Bu sinsi erkekler size yaklaşmak istiyor bir aileye. İkisi de bir plan yüzünden yani bir plan proje yapıyor. Bu plan proje yapan artık sizden ne faydalanacaksa size yaklaşmış canım. İki kişi senden gıcık alıyor, sana düşmanlık yapan iki erkektir. Kendin de erkeksin. Yani kendin de erkeksin, iki erkekte. Bir kızdır çok şımarık büyümüş. Bu şımarıktan büyümüş ve bu büyüdüğü için böyle şimdi büyümüş de hala şımarık, hala şımarıktır. Yani bir türlü şımarıklığı bırakmıyor. Kendini sevdiğin kişi olsun, karşıdaki kişi olsun, babası olsun, anası olsun, kim olursan olsun bildiğini konuşuyor, bildiğini okuyor demiyor, sonunu düşünmüyor. İki defa düşünmeden ağzına ne gelsen konuşuyor. Bu pişman olacaksın, sesimi duyuyorsan, biliyorsan yani pişman olacaksın. E harfi adından ya su isminden olan biri.
Bir de canım, bir erkek gibi çalışıyorsun, bir erkek gibi davranıyorsun, bir erkek gibi eve bakıyorsun. Sanki evin erkeğisin. Hiç kimseden ihtiyacım, muhtacım yoktur. Ben kendi kendime, erkeğe ihtiyacım yok. Bir erkektir, kendini içkiye vermiş. Sevdiğini kaybetmiş gibi kendini içkiye vermiş, kendini harabe etmiş. Yani ne olmuş ne bitmiş, kendi kendine o hale getirmiş. Yani bir erkek çocuğun müjdesi var. Bu erkek çocuğun müjdesi çok dedesini mutlu edecek. Dedesi dünyanın en mutlusu olacak. Sanki çoktandır erkek çocuk bekliyorlar. Yani dedesi sevinecek. Deyim dedesi kadın tarafından değil, erkeğin babası çok seviniyor. Sanki diyor ki benim ailemin suyu yürütecek ve yürütülüyor gibi biri canım. Bir de bir kişi peşinden koşuyor canım. Etrafından koşuyor, dönüp dolaşıyor. Sen böyle küsmüşsün, yüzüne bakmıyorsun. Hiç elini tenezzül etmiyorsun desen yok ha. Biri de geliyor önünü kesiyor, diyor ya sen bunu görmüyorsun. Bu kadar peşine dönüp dolaşıyor. Seni seviyor, o kadar size değer veriyor. Neden bu kişiye karşılık vermiyorsun? Neden bu kişiye iyi davranmıyorsun gibi sana söylüyor. Bir yerden de sanki gidiyorsun, biri seni aniden bir yıldırım aşkı gibi böyle aniden şıp hemen gördüğün gibi deli divane gibi oluyorsun ve seviyorsun. Kız da hoşlanıyor ama peşinden koşturacak seni. Baya peşinizde, yani seni peşinden koşturacak gibi o kadar kendini hemen kolay ele vermez. Sen onun peşinden biraz koşacaksın canım. Bir de biri askerdedir. Hayırlı tezkerler diyelim. Sevgilisi onu bekliyor, gözü yolda. Ne zaman gelecek, nasıl olacak? Çok fazla merak ediyor. Yani çok üzülüyor da. Adınız çıkmış bekarta. Güzel bir evlilik hayatı. Evli ise de bir evlat sahibi, mal sahibi olabilirsiniz. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak şimdi. Zaten dökülmüştü. Biz de hemen böyle biraz yorumlayacağız. Aranızdan dağlar var seninle sevdiğin kişinin arası. Bir muhabbet kuşun haberim var. Bir kişi de sanki timsah gözyaşı var. Ne olursan olsun böyle aniden gözyaşı döküyor. Sanki sizi kandıracak gibi bir durum oluyor.
Bir bebek elinizdedir canım. Bir kişiyle mont üstünden, seninki de ferace var üstünüzde. Ama eşin değil. Bir kişiyle bir yolculuk yapacaksın. O kişiyle hayatını birleştireceksin. Yani hayatının bir parçası olacak o kişi. Bir de bir kalabalığınız var. Anneniz babanız da orada, bir düğün olacak isteme gibi evinize istemeye gelmişler. Sevdiğin kişiyi geliyor bu kızımızı istemeye. Bir sevinçlisin. Kız da çok seviniyor. Çok mutlu oluyor canım. Ve bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı günler olsun canım. Siz de şimdi kime açarsan açın, kimi istiyorsan onun için niyet tutabilirsiniz. Bir de falcı anne karışık fallardayım. YouTube'da, Instagram'da benim telefon numaram var, TikTok'ta. Bulabilirsin, özelde bakabilirsiniz.